Unutursam fısıldarım.
Ölüm Allah'ın emri çocuklar, öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Cennet. Hayır cehennem. Cennet. Cehennem. Cennet.
Sedat'la artık aramızda bir engel kalmadı. Yaşasın.
Bakar mısınız? Diyarbakır'a bir bilet istiyorum lütfen.
Ay ben yine mi evlenemiyorum? Allah kahretsin.
Kocam 29 yaşındadır. Bıyıklı, uzun boylu.
Su içeceğim dedim de aklıma bir şey geldi. Ben de bu beyefendiyi dinliyordum.
Ben hayatta araç sollamam. Siyasi görüşüme ters.
Doğru, itmek yetmez, kurşuna dizmek lazım sizi.
Ben Deniz Simsar Osman. Otogarın yerlisiyim ben. Yani otogarlıyım anlayacağınız.
Bu arabanın sigortası, Nescafeler, Çokoprensler, Hostes Leyla.
Ben Şuayip. 15 nolu koltuğun sahibiyim.
Ömür biter yol uzar, yollar ömrün haritası. Herkes otogarını arar durur, otogar yurdun arenası.